Düşer. Bak şöyle bir bilgi buldum ben. Geçmişte de çok yani yasaklar oldu bu ülkede 22 yıl boyunca. Bir de bu iktidar göreve geldiğinde şey diyordu ya, 3Y ile mücadele edeceğim arkadaş. Yasaklar, yoksulluk, yolsuzluk, yoksulluk ve yolsuzluk ve yasaklar. Bak YouTube'a 2008'de 2010 arasında yasak gelmiş. Twitter'a 2014, Facebook'ta 2015'inde yasak konmuş. Wikipedia 2017-2020, TikTok 2020, Instagram, WhatsApp 2021'de. Ekşi Sözlüğe biliyorsunuz yasak kondu etti filan. Yani böyle bir yasakçı bir zihniyetin yönettiği bir ülkede yaşıyoruz. Bunu bile yönetemiyorsun. Bu bile bir krize dönüştü ülke. Bu bile bir krize dönüştü. Yani siyasi krize dönüştü. Ha, bunu kaldırırlar mı, kaldırmazlar mı? Göreceğiz. Yani aklın yolu bir. Kaldırmaları gerekiyor. Olur mu? Bilmiyorum ki. Yani bir şey diyemiyorum bu adamlar için. Yani diyecek bir söz de bırakmadıkları için çok da fazla bir şey diyemiyorum. Yani işte dedik ki yani hukuksuz bir ülkeyiz ya biz. Yani geçen haftanın önemli konularından bir tanesiydi. AYM Can Atalay ile ilgili biliyorsunuz şey kararını açıkladı. Gerekçeli kararını açıkladı. Adam dedi bir an önce bırakılması gerekiyor. Yani bu kadar net. Ya bu bile uygulanmıyor ülkede ya. <laughs> Bunun uygulanmadığı bir ülkedeyiz. Ve böyle saçma sapan bir ülkede saçma sapan şekilde yönetiliyoruz. Saçma sapan yönetildiğimiz için zaten bu sonuçları yaşıyoruz biz. Ya biz bunları hak ediyor muyuz ya? Biz bu kadar kötü yönetilmeyi hak ediyor muyuz? Hayır, ama TRT açık dinlediğinde her şey çok güzel. Hiç kötü bir şey yok. Her şey güzel ya. Ulan diyorum, burası Türkiye mi? Neden bahsediyor? Yani sunana da eziyet bir arkadaş o. Hani onu <laughs> haberini hazırlayan yazmış etmiş de nereden bulduysa sunana da eziyet. Yani ben olmadığına inanıyor, biliyor ama yapacak başka bir şey de yok. Yapıyor yani. Anlatıyor. Psikolojimizi bozdunuz ya. Psikolojimizi bozdunuz, bozdunuz. Ha evet. Bana diyebilirsin ya arkadaş senin neyin bozulacak? Sen geziyorsun, ne diyorsun? Evet geziyorum. Alnımın akıyla para kazanıyorum, geziyorum. Ama herkes gezmeli ya. Ya herkes gidebildiği yere imkanları ölçüsünde gidebilmeli, yiyebilmeli, uzaktan bakmamalı, fotoğraflardan ne bileyim imrenmemeli, raflardan imrenmemeli, sofradan imrenmemesi gerekiyor. Bir adaletin olması gerekiyor. Bu çok çok önemli. Ahmet bu arada çok teşekkürler. Dünkü sonucu koydu. Dün bir anket yaptım ben. Bir anket koydum daha doğrusu. Bilimsel bir anket değil, her zaman söylediğim gibi. 31 bin kişi oy kullandı. 31.547. AKP'nin Instagram yasağı ve bu yasağın uzatılması hakkında düşünceniz hangisine yakın diye. Burada %38,2 sandıkta görüşeceğiz. Bak emekliler tokadı attı ya sandıkta. Şimdi asgari ücretliler de atacak. Onu da size söyleyeyim. Ya bu arada asgari ücretli demişken asgari ücretli 17.002 lira alıyordu ya. Bu son bugün açıklanan enflasyon rakamından sonra 6 aylık enflasyona Beklenti enflasyonuna göre veya 6 aylık olası enflasyona göre asgari ücretin 17.002 lira olan bir asgari ücretin eline geçen bu para 13.204 liraya düşmüş. Paranın alım gücünün nasıl eksildiğini görüyorsunuz değil mi? 4.000 lira birden uçup gitmiş. Memur için de hesap etmişler bunu. 12.500 lira alıyor memur emeklisi şu anda. Yeni zamla birlikte hani Mehmet Şimşek de diyor 33 milyar lira bütçeye yük olacak. Olsun, olsun. O olsun. Ama diğer taraftan da 84 milyar TL'yi yanlış söylemiyorsam affedebiliyorsunuz. 80 milyarı lisans ücreti olarak e-ticaret firmalarının. Yani müteahhitleri falan saymıyoruz zaten yani iş adamlarınki. Şimdi burada memur emeklisinin de 12.500 liraydı ya. Son zamdan sonra bir seyyanen zam yaptılar. O da bugün açıklanan enflasyon rakamlarını 6 aya projeksiyon yaptırdığında 12.500'ün alım gücü de 9.700 liraya falan düşmüş. Budur yani ülkeye getirdiğimiz nokta. Ha, burada sandıkta görüşeceğiz. İşte bunlar unutulmayacak ve eli kulağında diye düşünüyorum ben. Türkiye 2028'e kadar böyle gidemez. Mümkün değil yani. Bu iktidarla gitmesi mümkün değil. Daha çok daha zor günler görürüz diye tahmin ediyorum. Ve bu Instagram yasağı da zaten kötü gidiyor her şey. Ekonomi kötü, sosyal hayat kötü, dış politika kötü, insanlar açlık çekiyor, yoksulluk çekiyor, buhran yaşıyorsun, kriz var ve bu olay da küçük gibi görünse de Instagram küçük değil zaten de. Ya Instagram'dan oy mu kaybeder? Öyle bir oy kaybeder. Çünkü Instagram'dan insanlar bir özgürlüklerini kaybetti. Herkesinden insan var. İki, para da kaybediyorlar. Sandıkta görüşeceğiz diyenler %38,2. Neden korkuyorsunuz? Ben de bu soruyu sorarım. Neden korkuyorsun yani? Niçin? Ama benim gerekçem oradaki yaşamı diğer fakir fukara insanın, gidemeyen, yiyemeyen, içemeyen insanın görmemesi diye ben düşünüyorum. Ama bunu para kısmını düşünemedi bunlar bence. Yasağa katılıyorum diyenler %20, AKP'yi de ben yasaklayacağım diyenler %22. AKP'yi sandık zamanı geldiğinde umarım bu kez hak ettiği dersi sandıktan alır diye düşünüyorum. Ama zaman gösterecek bunu. Dediğim gibi bu da bir siyasi kriz. İşte şimdi nasıl çözülecek bu? Çözebilecekler mi? Şimdi çözersen Instagram'a evet diyecek olursan iyi de nasıl bir gerekçe bulacaksın şimdi? Anlaştık mı diyeceksin. Yani anlaştık der. Bunların dediklerine çok güvenmiyorum da Instagram açıklama yapar ya biz aynı şekilde çalışmaya devam ediyoruz derler seni diyecekler. Yani kötü bir durum, zor bir durum iktidar için. Bundan nasıl sıyrılacak, sıyrılabilecek mi? Zaman gösterecek ama insanlar maalesef çok ızdırap çekiyorlar. Ahmet Bey, otizmli banlar mısınız lütfen demiş. Evet, o otizmli benim de dikkatimi çekti. İlk defa gördüm. Ahmetciğim ona dikkat edelim. Otizmli Gizem diyeydi zannedersem. Bak ara verince de böyle bir beynim de dinlendi ya. Şimdi o bundan yarım saat önce gördüğüm kişinin ismini hatırlayabildim. Otizmli Gizem. Bazen bu dinlenmek iyi oluyor. Yani zaten kışın işte ne bileyim YouTube yayınları ardından televizyonda ana haber kafa şişiyor böyle. Ha, bu tatil insanı rahatlatıyor. Dediğim gibi bugün yayın var. Ondan sonra kısa bir tatil. Daha sonra tekrar bir yayın var. Yine kısa bir tatil.
Ve ayın 9'unda da 9 Eylül'de de başlıyoruz. Şükret Portakal şükür şükür edebiyatı iş yapar, yapmıyor işte. Onu da alıştırdılar millete şükret diye. Kendileri şükür, kendileri bir türlü şükür diyemedi ya. Bir türlü şükür diyemiyorlar arkadaş. İnsanlar da şükret diyorlar. Ya Diyanet'e şöyle bir bakıyorsun. İşte yok karısı bilmem kaç kez gitmiş kontenjan dışı. Ne bileyim Diyanet'te çalışan bir başka birisinin eşi başka türlü gitmiş. 90 küsür milyarlık bütçe harcanıyor aslanlar gibi. Yani böyle bir ülkede yaşamaya devam ediyoruz maalesef. İşte bunun aslında her şey bizim elimizde. Yani böyle kötü yöneticileri, böyle acımasız yöneticileri, böyle gerçekten kendilerini de ve bizi de rezil eden yöneticileri uzaklaştırabilmek bizim elimizde. Ama zaman gerekiyor demek ki. Toplumların aydınlanabilmesi için zamana ihtiyaç var bence. Şimdi bunu da söyledik, enflasyonu da anlattık. Instagram'ı da anlattık. Instagram bugün saat 1'de görüşme var. Ne çıkacak görüşeceğiz. Bir de şu savaş olayına bakalım. Savaş kapıda, kaçınılmaz. Onu size söyleyeyim. Yani bölgesel savaş ne kadar ne kadar büyüyecek, hangi ülkeler orada neler yapacak bilemiyorum ama nasıl pozisyon alacaklar. Bu son olay Haniye'nin Tahran'da yatağının altına bomba yerleştirilip öldürülmesi aslında İsrail, Amerika ve İngiliz <laughs> üçlüsünün bir oyunu diye ben düşünüyorum veya operasyonu diye düşünüyorum. İsrail'i bunun tek başına yapması mümkün değil. Aslında ne kadar güçlü olduklarını gösteriyor. Bir de İran'ın aslında nasıl kağıtta bir kaplan olduğunu da gösteriyor. Hani bundan yıllar önce İran şöyledir, İran aslanı şu şöyledir, böyledir filan ama İran pek de öyle bir ülke değilmiş. Bir kere istihbarat zaafının çok fazla olduğu ve insanlarının, memurlarının satın alınabildiğini görüyoruz biz bir olayda. Şimdi